Merhaba balık dostları. Bugün size düğümsüz beden nasıl bağlanır onu göstereceğim. Önce patlayan kasalardan dolayı şikayetler oluyor. İşte kasaya oltacıların sattığı ip takılmış kurşunlar yüzde yirmi beş dolayında kasa patlamasına engel oluyor. Bir de bedene fır döndülü klips takıldığında bu da kasanın patlamasına ve kasa olmadığından dolayı patlamasına yüzde elli dolayında engel oluyor. Ama bizim yapacağımız bu sıfır otuz beş beden misinamız. Bu ip inşaatçıların şakül ipi. Buradan bunu ben bir bobin almıştım. Senelerdir kullanıyorum. Şimdi bizim yapacağımız kasa düğümü ip takviyeli olacaktır. Öncelikle misinamızı yeterli derecede katladıktan sonra ikiye katlıyoruz. Bakın şu kat yeri. Buraya ipimizi aynı boyda getirip birleştiriyoruz. Dört parmağımızı arasına koyarak şöyle bir kasa şeklini aldırıyoruz. Yeterli derecede bir göz oluşuyor. Burada iki, üç sefer düğüm çeviriyoruz birbirine. Tekrar düğüm atıyoruz. Çekebildiğiniz kadar çekin. Bu kasa düğümü patlamasını yüzde yetmiş beş dolayında engel olacaktır. Çünkü ip misinanın arasına girdiğinden dolayı misina birbirine sürtmeyecek ve patlamasına engel olacaktır. Daha sonra da kurşunumuzu buraya takarak kullanmaya hazır hale getirebiliriz. Şimdi biz düğümsüz kösteklerimizi nasıl bağlıyoruz? Onları göstereceğim. Önce şu ipleri buradan fazlalıklarını keselim.
İpimizi de alalım buradan. Kasamız hazır. Daha önce bir tahtaya çivi çaktım. Bunu da masaya ayarlı penseyle sıkıştırdım. Bunu kullanıyorum. Gayet rahat çekin. Gerdirin biraz. Daha önce hazırladığımız kösteklerden bir tane alalım. Kasa düğümüne aşağı yukarı üç parmak mesafe boşluk bırakalım. Burada birleştirelim. Bakın. Burada birleştiriyoruz. Elimi buraya tutturuyorum. Bedenin etrafında iğneyi iki kere çeviriyorum. iki. Çekiyorum yerine, elimizi asla bırakmıyoruz. Tekrar bir, iki. Çeviriyoruz, sıkıştırıyoruz. Bu düğümün artık ilk aşaması oluşmuştur. Elimizi bırakabiliriz. Aynısını düğümün bir üst tarafındaki gelen kısma atıyoruz. bir, iki. Çekiyoruz. Bakın mümkün olduğu kadar çekin. bir, tekrar yapıyoruz. bir ve iki. Oturtuyoruz. Burada kalan kısmı isterseniz bir pense yardımıyla tutabilirsiniz, isterseniz dişlerinizle şöyle tutarak çekiyoruz. Daha sonra fazlalığını kesip alıyoruz. Şimdi iğnemizin bir tanesini taktık ama bakın geldiğinde burası buraya dolanabilme ihtimali çok yüksek. Bunun yüzden en son alt kısımdan kurşun tarafından bir kere daha, sadece bir kere daha doluyoruz, düğümlüyoruz. Ve mümkün olduğu kadar çekin, korkmayın. Artık kayma olmayacaktır. Bakın mesafe ne kadar büyüdü kaldırdığımda. İkinci iğneyi bakın, önce bir ölçü alıyorum. Yani şu kadar boşluk bırakacağız. Bırakıyoruz bunu.
İkinci iğnemizi bağlıyoruz. Parmağımız sıkışmıştır. Buraya sıkışmıştır. Daha önce ayarını yaptık. Bakın. Alt taraftan bir, iki çekiyoruz. Elimizi bırakmıyoruz. Tekrar bir, iki atıyoruz. Ve şimdi artık elimizi bırakabiliriz. Aynısını tekrar bir üst taraftan bir, iki atıyoruz. Oturtuyoruz. Tekrar bir, iki. Şimdi oturtuyoruz ama çekebildiğiniz kadar çekin. Fazlalığını alıyoruz. En son tekrar alt kısımdan bir düğüm daha atıyoruz. Bunu böyle sekizli, onlu, on beşli kamışınızın boyuna göre yapabilme olanağınız var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olunuz. Like atınız. Lütfen unutmayınız. Teşekkür ederim.